Evet, evet. Belki bir gün birini seversin, sevebilirsin, hakkındır. Onunla da aynı hayalleri kurabilirsin, hatta gerçekleştirebilirsin. Ona da hediyeler alırsın, mutlu edersin. Günaydın mesajları atarsın, öpersin. Onu da en az beni sevdiğin kadar seversin. Onunla da kavga edersin. Özür dilersin, çok mutlu olursunuz. Ama sana bilmediğin bir gerçek söyleyeyim mi? Mutluluk uzun sürmüyor. Belki defalarca kavga edip ayrılacaksınız. Ve sen artık bu durumdan sıkılacaksın. Beni onunla karşılaştırmaya başlayacaksın. O böyle yapmazdı diyeceksin. Yavaş yavaş soğuduğunu fark edeceksin. Eskiden aklına gelmeyen ben her gün aklını kemiriyor olacağım. Yavaş yavaş pişman olacaksın. Beni özlemeye başlayacaksın. Ve bir şey daha söyleyeyim mi? Birini yeniden tanımaya, sevmeye hiç gerek olmadığının farkına varacaksın. Beni arayacaksın, beni arayacaksın fakat bulamayacaksın. Fakat bulamayacaksın. Ben bu şiirimi tüm sevip de sevilmenin ne olduğunu bilmeyenlere, acı çeken herkese armağan ediyorum. Hakan Salgar.